Osmaniye Kadirli'de de durumlar komşusu Kozan'dan farksız değil. 26 Ekim Pazar günü Kadirli'de sağanak yağışın etkisi altında. Meteoroloji 6. Bölge Müdürlüğü'nün verilerine göre bugün hava gök gürültülü sağanak yağışlı ve sıcaklıklar 20 ila 27 derece bandında seyrediyor. Yani hem yağmur var hem de hava sıcak. Bu da nem oranını tavan yaptırmış durumda. Şimdi bu yağmur ne zaman bitecek diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen bakalım. Yarın yani 27 Ekim Pazartesi günü yağmur duruyor ancak gökyüzü tam olarak açmıyor. Çok bulutlu bir hava bizleri bekliyor. Sıcaklıklarsa rekor seviyelere tırmanıyor. Gündüz 28 derece, gece ise 16 derece. Pazartesi günü yağmur yok ama bulutlar var. Peki salı günü? 28 Ekim Salı günü şemsiyeleri tekrar hazırlayın çünkü sağanak yağış geri dönüyor. Salı günü hava tekrar yağışlı ancak sıcaklık daha da artıyor. Gündüz 29 derece, gece 19 derece. Evet, yağmur yağarken 29 derece, tam bir Çukurova klasiği. Asıl bomba ise çarşamba ve perşembe günleri geliyor. 29 Ekim çarşamba ve 30 Ekim perşembe günleri yağmur bulutları tamamen dağılıyor, yerini az bulutlu ve güneşli bir havaya bırakıyor. Ve sıcaklıklar? Sıkı durun, tam 31 derece. Ekim ayının sonunda 31 dereceyi göreceğiz. Bu pastırma yazı falan değil, resmen yazdan kalma bir gün. Ancak gecelere dikkat. Gündüz 31 derece olan hava, çarşamba ve perşembe geceleri 13 dereceye kadar düşecek. Arada neredeyse 20 derecelik bir fark var. Bu hastalıklara davetiye çıkarır. Kadirli, ayı bitirirken bizi adeta dört mevsimi bir arada yaşatacak.